Merhaba arkadaşlar, Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. XMAX yeni modellerde arkadaşlar, Aeromax, XMAX yani anahtarsız çalışan yeni versiyonlarda diferansiyel şanzıman yağ değiştireceğiz. Ne kadar yağ alıyor diye soranlar olacaktır. Şu kapakta yazıyor bak, 200 mililitre. Burada yazar. 200 mililitre yağ koyacağız. Bu yağı nasıl koyacağız? Alttan aldık şuradan arkadaşlar. Tapamız var. Şuradaki tapadan. Evet arkadaşlar, X-Max'larda diferansiyel yağ değiştiriyoruz. Ne koyuyoruz arkadaşlar? 80-90 mineralli yağ koyuyoruz. 80-90 mineralli yağ 200 mililitre. Şu 60 arkadaşlar. Şuradan konuluyor yerimiz şurası. Şu şekilde bak. Birinci 60'ı vurduk. 60 120 mililitre arkadaşlar. Şöyle geldik. İkinci 60. 60 60 ne yaptık?
120, 180.
120. Bir 60 daha ne yaptık? 180. Bu da 60. 180.
Şimdi 20 yapacağız.
20 yapacağız.
Var mı orada 20 şeyi?
Var. Nasıl var? Şöyle bak. Şura 20. <laughs> Gülme bak.
Doğru doğru.
Bak 20, 40, 60.
Evet. Tabii tabii.
<laughs>
Peki biraz az ya da biraz fazla
Fazlası zarar, azı karar.
öyle mi?
Tabii fazlası sıkıntı.
Tamam.
Azından sorun yok.
Anladım. Ama biz tam 60 koyduk.
Fazlası
Şey, pardon 200 koyduk.
tam 100, 200 koyduk. Niye? Diferansiyel dişliği falan söktük.
Hmm.
Şimdi normalde buralar falan sökülmese buraya 180 de koysan aynı tekamül eder.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar şunu da buraya takıyoruz bu şekilde. Bunda altında o-ringi var. Bunun mesafeyi ölçemiyoruz. Honda gibi seviye ayarı falan yok yani. Onun için
Bunu ne kadar zamanda değiştirmiyor? Kaç kilometrede mesela?
her varyatör bakımında değişmesi lazım normalde. 9000 kilometrede bir. Niye 9000 kilometrede bir? Yağı sen görmüştün. 3-5 bin olmuştu. Biz diferansiyeli söktük. Yağ temizdi ama sıcaktan inceliyor.
Evet.
Özelliğini kaybediyor.
Ha onu diyecektim bir de sıcak yani sıcakla soğuk fark ediyor mu? Mesela kışın he anladım.
Fark ediyor. Kışın mesela 15 binde bir değiştir. Ama yazın su gibi oluyor buradaki yağ. Şimdi buna yamalıklı, yübeli bübeli yağlar var ya, yamalüp, mamalüp böyle.
Evet evet. Yamaluva.
He, böyle bir dandik, dandik değil de böyle bir yağlar var. Biraz komik gibi geliyor da insana. Şimdi motora konulan yağdan artan yağı buraya koyan arkadaşlar var. Yani onlar da bir şey demiyorum artık yani.
Ne olur peki o?
Çok ince, aşırı ince. Buradaki dişliler, rulmanlar ses yapar, boşluk yapar.
Ha.
Hatta bu 300'lüklerde falan tak tak lak lak bir sesler gelir burada.
Bozulur mu peki? Bozar mı dişleri?
Zamanla birden bozmaz. Çok sağlam yapmış adam yani.
Evet.
Bozulacak gibi değil. Suyla çalışsa bile neredeyse bozulmayacak gibi dişli yapmış.
He.
Yani o yönden Yamaha'nın mekaniği Honda'ya göre biraz daha sağlam diye diyoruz bir Hondacı olarak. <laughs> Bunu da gördük.
<laughs> Ya bu da bizi mutlu ediyor tabii.
Yani Neden?
Yamacıları mutlu ediyor.
Yamaha sert motordur ama parçaları biraz daha sağlam. Yani diferansiyel parçalar ama bu eski kasa için geçerli değil. Sadece yeni kasa için geçerli.
Yeni kasalar, evet.
Bak yeni kasada her yer farklı. Şimdi arkadaşlar bunu öbür kasalarla karıştırmayın. Bunun kayışı bile 100.000 kilometre gidiyor. Bak şu kayış 100.000 kilometre gidiyor bu kayış.
Evet, kayış gerçekten çok memnunum yani.
Onun için eski kasayla yeni kasayı birbirine karıştırmayalım.
Honda'nın kayışı da aynı değil mi usta?
Ya Honda'nınki de aynı da bu 250 serisinde bununki mesela Forza'dan daha sağlam. Bunun varyatör kısmı Forza'ya göre daha sağlam. Onu da şöyle ölçelim.
Duydun mu? Duydun mu?
Hemen hazır Forza varken gel abi.
Ha gel bir bakalım, evet.
Deşifre edelim. Şimdi bu Yamaha'nın varyatörü, bu da 250, bu da 250.
Evet.
İyi denk geldi. Bu da Forza'nın PCX de aynı.
Forza'nın.
Görüyor musun bak.
Şu tas ha, küçük değil mi? Tas. Evet, küçük.
Küçük, aşırı küçük. Şimdi onu da nasıl biliriz? Şöyle yapalım. Forza'larda 10-15 binde debriyaj yiyor ya mesela.
Evet.
Ufak geldiği için arka debriyajı çok ufak yapmış. Bak. Şimdi aradaki farkı görüverelim. Ah. Ne kadar fark var gördün mü?
Evet.
Bunun tasına bak. Bak.
Evet, tas da küçük.
İçine giriverdi. Bununki küçücük. Şimdi mesela bu buna olur mu diyenler var şöyle. Bir deneme yapalım. Aha oldu dedi.
Oldu mu?
Aha.
Vay, oldu gerçekten.
Oldu ama bu burada çalışır.
Çalışır mı burada?
Fakat sıkıntı nerede? Şimdi şu oldu mu?
Neymiş?
Bu da oldu. Bu olmadı bak. Freze kanalı farklı. Şimdi bunu da
He, şu orta şeyin de değişmesi lazım.
ah,
O zaten olmaz.
küçücük. Bura olsa bile bizi ne kurtarmıyor bunlarda? Şu dış kapağı içine adam tutucu koymuş bak.
He,
Olduramaman için uğraşmış. Görüyor musun?
anladım. Ha, o şey olsa bile bunu takamazsın oraya değil mi?
Şura sürtme yapar.
Evet evet.
Ama şu kısım oldu bak. O da bir yeni bir ilk.
Evet.
Şu an TÜRKİYE'de bir ilk Yamaha'nın arka varyatörü Forza'nın arka varyatörünün yerine cuk diye oturuyor arkadaşlar. Ama çalışır.
Ve çalışır yani orada bir de.
Fakat şunu çözmek lazım.
Evet evet.
Bunu nasıl çözersin? Ah.
Ya onu çözsen kapağı çözemezsin.
Bunu çözsen kapağı çözemiyor. Bunun frezesi büyük.
Evet.
Bak şöyle. Görüyor musun?
Evet, olmuyor.
Böyle bir durum var. Şimdi niye X-Max işte bura büyük olduğu için. Ama yalnız şöyle de bir durum var bak.
Ama bunun oraya oturması gerçekten çok enteresan ya.
Şu da bir gerçek. Forza'nın da burayı Yamaha'dan büyük yapmış. Yani. Ah.
Evet.
Bir de bu kıyaslamayı görelim. Şuna bak.
Evet, o da büyük.
<laughs> O da büyük ama debriyajı küçük.
O enteresan.
O da ayrı bir enteresan. Mesela bu da bunu oluyor mu diye deneyelim. Gel.
Şöyle bakacak olursak bu da buna sığmıyor, gördün mü?
Su. Ha, evet o büyük geldi.
Yani saçmalık nerede biliyor musun? Bunu kocaman yapıyorsun. Yukarıdaki balatayı küçücük yapıyor.
Şeyi de
Ondan dolayı motor 130'dan sonra kendini yırtıyor.
evet. He, gidemiyor evet.
Gidemiyor. Niye gidemiyor? Çap yetersiz.
He,
Çap yetersiz olduğu için gidemiyor. Şurada da balata küçük. Şurada da şu sistem küçük. Şu PCX ile aynı ayarda hemen hemen.
evet evet.
Ondan dolayı arka var önden gücü alıyor. Arka kasnakta da payımız var. Fakat debriyaj ufak olduğu için açamıyor.
Hmm.
Şimdi senin bu motor niye ağır asil gidiyor? Şura büyük ya. 1, 2, 3, 4, 5'li balata var.
Evet. Ha, bir de üçlü üçlü balata var şeyde değil mi?
Birden açıyor, birden teker oluyor. Bunda beşli balata var.
Evet, Forza üçlü, XMAX beşli.
Yani orada gidememesinin nedenlerinden biri de o. O yönden mesela bak şu tahrik mili, şanzıman çıkış mili falan bunun biraz daha kaba. Ama eski model öyle değil bak.
Hmm.
Eski model Forza'yla falan kıyaslanmaz. Eski model eski. Şimdi bunu da böyle takıyoruz arkadaşlar. Yani burada teknisyen arkadaşlara, tamirci arkadaşlara en azından bu buna olur mu olmaz mı diyenlere karşı bir şey yaptık.